Merhaba arkadaşlar, Angels Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir. Güzel bir Haziran ayı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Ee, biliyorum videolarım biraz e, üç dört günde bir olmaya başladı. Lütfen kusuruma bakmayın. E, artık hemen hemen her gün çekmeye başlayacağım. E, yoğunluktan dolayı, biraz da sağlık sorunlarımdan dolayı bu şekilde oldu. E, arkadaşlar, biliyorsunuz e, tutulmalar, e, dolunay, e, tekrar tutulmalar derken, Merkür Retrosu, retrolar derken e, enerjiler iyicene e, birbirine girdi, iyicene karıştı. Bizi zorlayan enerjiler hakim. E, biliyorum, e, bazı danışanlarımdan da biliyorum. Şu an e, gidişler, sessizlikler, e, tekrar geri gelişler, tekrar gidişler söz konusu. O yüzden de ben e, şöyle bir açılım yapmaya karar verdim bugün. Biliyorum bu arada bazı arkadaşlarım deste seçli açılım da talep ediyorlar, istiyorlar ama ben bugün bu açılımımı normal e, kolektife niyet ediyorum. Bundan sonra deste seçle alakalı e, sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Eğer deste seç açılımları daha çok seviyorsanız lütfen bana bildirin. E, ben de ona göre açılımlarımı düzene koyayım arkadaşlar. E, ben e, aklınızdaki kişinin gerçekten ne yapmaya çalıştığını merak ediyorum. Sizler gibi. Yani e, amaçları ne? Tamamıyla bitirdiler mi sizinle alakalı durumlarını? Yoksa e, geri gelmek istiyorlar mı? Veya tekrar bir şeyleri yoluna koymak istiyorlar mı? Ne yapmaya çalışıyor aklınızdaki kişiler? E, buna niyet ederek bir açılım yapmaya niyet ettim aslında arkadaşlar. E, biliyorum e, çoğunuzun sorularına cevap olacağını <clears throat> düşünüyorum bu açılımın. İnşallah e, sorularımızın cevabını da alırız aklımızdaki kişilerden. E, lütfen e, sizler de niyetlerinizi alın, aklınızdaki kişilere odaklanın. Enerjilerini buraya bana gönderin arkadaşlar. Bakalım en doğru cevaplara ulaşmaya niyet edelim. Hadi bakalım. Niyet ediyorum evrenden ve ilahi kanallardan. Aklımızdaki kişiyle alakalı bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken her ne varsa hepsini öğrenmeye niyet ediyorum. En doğru enerjilerle, en doğru ruhsal kanallara ulaşarak kolektif adına niyet ediyorum. Hadi bakalım. Zamansız zamana niyet alıyorum. Videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman üzerinden mesajları alabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Oh, buraya iki tane geldi.
Evet. Evet ve buraya sonuç kartları almak istiyorum. Sonuç kartlarımı da After'dan alacağım arkadaşlar. Ne yapmaya çalıştıklarını net bir şekilde öğrenelim. Hadi bakalım. Nasıl kişiler ne yapmaya çalışıyor? Aranızdaki bağlantıda sonuç ne şekilde ilerliyor? Enerjisine de bakalım sizinle alakalı. Bugün hep iki iki geliyor kartlar. Hadi bakalım hayırlısı. Söyleyecekleri var anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, hazırsanız ben kartlarımı açmaya başlıyorum.
Şöyle kartlarım görünmüyor galiba. Onları da şöyle mi koysam? Enerjisine bakalım. Enerjiye bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız? Çok güzel geldi enerji. E, biliyorsunuz e, kırk dört ve kırk beş numaralı kartlarla beraber ruhsal bağlantıda e, <laughs> olma ihtimalinizin çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Beni dinleyen arkadaşlarım kolektifte. E, enerji, bakar mısınız arkadaşlar? Aklınızdaki kişi, e, size karşı olan sevgisi, sizin ona karşı olan sevginiz. Aslında bunlardan o kadar emin ki, o kadar emin ki enerji olarak. Sadece diyor ki elimiz kolumuz bağlı. Evet, sevgi var ama enerjisel anlamda, ruhsal anlamda elim kolum bağlı pozisyonunda aklınızdaki kişi. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir kartlarıma bakmak istiyorum. Ama e, buradan aldığım enerji direkt şu. Burada üçlü bir ilişki durumu söz konusu gibi görünüyor arkadaşlar. E, değnek kraliçesi, kılıç kraliçesi ve e, kılıç üçlüsüyle beraber ben bu e, mesajı buradan aldım açıkçası. E, eğer bazılarınız zaten üçlü bir ilişki durumu içerisindeyseniz, e, buradan kendinize uyan şekilde alın. E, belki de bazılarınız bu durumdan bile haberdar olmayabilir. E, şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman, evet, aklınızdaki kişi sizinle beraber tekrardan bir başlangıç yapma isteği içerisine girmiş. Tekrardan bir şeyleri düzeltmek, tekrardan haberleşmek, tekrardan aranızda bazı şeylerin e, ilerlemesinden yana e, bazı işaretler almaya başlamış evrenden, belki de sizlerden. Belki de siz bazı ilk adımları attıysanız beni dinleyen taraf ya da bir şeyleri ima ettiyseniz, paylaşımlarınızla bunu göstermeye çalıştıysanız aklınızdaki kişi Sizden buna dair bazı işaretleri alıp size karşı bir adım atma durumu içerisine girmiş gibi görünüyor arkadaşlar. E, çünkü aranızdaki durumu tekrardan başlatmak isteyen, e, tekrardan e, sizinle beraber olmak isteyen bir enerji içerisinde. Evet, e, ben e, size aklınızdaki kişiye istinaden e, şunu söyleyebilirim. E, sizi çok güçlü gördüğü, sizi gerçekten tutkulu bulduğu ve e, biraz da sizden korktuğunu da söyleyebilirim aklınızdaki kişinin. Yani aslında bu korku e, sizinle alakalı olan bir durumun veya e, sizin dışınızda farklı birisiyle alakalı olan bir durumun açığa çıkmasından dolayı ve sizinle beraber tehlikeli bir durum içerisinde karşı karşıya kalmaktan dolayı bir endişe ve kaygı olma durumudur arkadaşlar. Ve bundan dolayı belki de e, aklınızdaki kişi sizden vazgeçme eşiğine gelip sizden bir uzaklaşma durumu içerisine girmiş olabilir. Ee, burada kendi yolunu bulmaya çalıştığı, kendi yolunu aydınlatmaya çalıştığı ama sevgisinden de emin olduğu, aranızdaki o bağlantıdan da emin olduğu, e, o birbirinize karşı duyduğunuz aşk noktasından da emin olduğu bir durum olmasına rağmen aklınızdaki kişi e, burada kendi yolunu bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Çünkü e, benim buradan aldığım enerjiye göre belki de sizin bilmediğiniz bazı sırlar söz konusu olabilir. Üstü kapalı kalmış bazı durumlar söz konusu olabilir ve bundan dolayı da e, sizi daha fazla kırmamak ve incitmemek için sizlere karşı e, bir e, geri adım atmış olabilir. Ama ben burada şunu da söyleyeceğim. E, aklınızdaki kişi e, aslında sizden hiçbir zaman vazgeçmemiş arkadaşlar. Evet. E, ne kadar vazgeçmek istese de, bakın, ne kadar vazgeçmek istese de aslında hiçbir zaman vazgeçmemiş. Yani e, ben burada direkt e, aklınızdaki kişinin kendi içinde bulmaya çalıştığı, hayatında ikinci bir kişi mevcutsa arkadaşlar kendi durumlarınıza göre alın ki ben buradan o enerjiyi alıyorum. Hayatında ikinci kişi mevcutsa e, bu kişiyle alakalı bazı durumların ortaya çıkmasından korkmuş veya sizinle alakalı o kişinin bir şeyleri bilmesinden, öğrenmesinden, ortaya çıkmasından korkmuş olabilir. Ve bundan dolayı işte o gittiği yolun, gidişatın e, doğru yöne doğru gitmediğini ve size de acı vermeye başladığını fark ettiğinde kendisini geri çekmiş olabilir. Belki de bu sırlar artık ona ağır gelmeye başlamış olabilir ve korku enerjisi çalıştırmaya başlamış olabilir aklınızdaki kişi. Ve burada gerçekten de bir gerçeğin ortaya çıkmasından e, korkmaya başlamış olabilir. Sizi tamamıyla kaybetmekten korkmaya başlamış olabilir. Çünkü aynı zamanda kaybetme korkusu da içerir burası. Aranızdaki durumla ilgili. Ve aklınızdaki kişi size karşı bir eylem enerjisine girmek isteğiyle beraber size geri dönüş yapmaya çok fazla istiyor arkadaşlar. Evet, belki de hayatındaki üçüncü kişiyle alakalı Ciddi anlamda sorunlar, engel teşkil eden durumlar söz konusu olsa da e, artık bu e, engel teşkil eden insanı hayatından çıkartmak istediğini de görüyorum aklınızdaki kişinin. E, ve ben e, aklınızdaki kişinin direkt size doğru bir dönüş yapmak istediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Sadece burada eğer siz aklınızdaki kişiye bazı duvarlar örme noktasına geldiyseniz, rest çekme noktasına geldiyseniz, artık orada dur. Sürekli on-off durumları yaşamak istemiyorum, sürekli git gel durumları yaşamak istemiyorum dediyseniz, aklınızdaki kişi kendi tutumunun zaten size karşı yanlış olduğunun farkına varıp bununla alakalı ciddi pişmanlıklar yaşama noktasına gelmiş arkadaşlar. Ve burada size tekrardan e, işte o iletişime geçebilmek adına zorlandığı ve sıkıştığı bir noktaya gelmiş. Çünkü e, zaten size karşı tutumları normal değil. Zaten e, burada e, sizinle alakalı amacına ulaşabilmesi için öncelikle kararlı olması gerekiyor. Kararlı olup biraz daha soğukkanlı davranması gerekiyor ki sizinle alakalı sonuca varabilsin. Yani burada aceleci davranmaması gerekiyor, iyicene düşünmesi gerekiyor. Gerçekten e, mantıklı adımlar atması gerektiğinin farkına varıyor aklınızdaki kişi. Ve belki de bugüne kadar işte size karşı o e, tutkusuyla beraber dayanamayıp her seferinde attığı adımdan dolayı işte e, sağlam bir sonuç elde edemediği için şimdi bunun pişmanlığını yaşıyor olabilir aklınızdaki kişi. Ve ben burada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, aklınızdaki kişi aslında sizinle tekrardan o tutkuyla beraber aranızdaki durumu başlatmak istiyor. İstiyor ama inanın biraz daha soğukkanlı ve sabırlı olması gereken bir durum söz konusu ki siz de zaten buradaki durumu net görebilin, net anlayabilin diye. Çünkü bakın aranızda üçüncü bir enerji söz konusudur arkadaşlar. Evet, bu engel teşkil eden bir enerjidir ve sizin aranızdan bu enerjinin çıkması an meselesidir. Onu söyleyebilirim. E, çünkü burada üç kişinin de kalbinin kırıldığını görüyorum. Üç kişinin de yara aldığını görüyorum bu durumdan. Artık aklınızdaki kişinin net bir kararla doğru adımları atması gerektiğini söyleyebilirim. Evet, bazı şeyler çok hızlı ilerlemiş olabilir. Çok hızlı bir anda gelmiş, bir anda gitmiş olabilir. Ee, bazı şeyler sizin gözünüzde sır gibi kalmış olabilir. Hiçbir şey öğrenemedim, hiçbir şey bilmiyorum, bir açıklama yapmadı bana diyebilirsiniz. Ve bu durumdan kaynaklı da e, kendiniz artık bir set örmüş, bir tavır koyma durumuna geçmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ama e, aklınızdaki kişi e, şu an belki de size karşı haksızlık yaptığını daha net görebiliyor arkadaşlar. Yani evet, ben haksızlık yaptım. Belki de ben burada kendi çıkarlarımı gözettim. Belki de kendi menfaatim için ben burada haksızlık yaparak seni kaybetme noktasına getirdim. Ve şu an seninle alakalı önümü görmekte zorlanıyorum. Çünkü sen de bana, çünkü sen de bana artık kılıcını çektin.
Sen de bana artık kılıcını çektin ve ben şu an kendi önümü görmekte zorlanıyorum. Aslında arkadaşlar bu arada şunu da söylemek istiyorum. Burada e, değnek onlusunda aslında bir adım kalmıştır. Bakın e, bir adım daha atsa önündeki bütün engelleri aşabilecek durumdadır aslında aklınızdaki kişi. Ama işte bunun ne derece farkına varacak o da e, tartışılır. Ve burada e, şunu da söylemek istiyorum. E, size karşı işte o pişmanlık duygusuyla beraber e, bence kendi kendisine de o engelleri koymuş olabilir. Kendi gözünde de bazı şeyleri büyütmüş olabilir. Yani evet ben mücadele etmeliyim veya işte daha çok üstüne gitmeliyim, daha çok e, ısrar etmeliyim ya da kendimi gerçekten anlatmalıyım veya ifade etmeliyim noktasından çıkıp bir anda hani sanki ya ben artık e, şey yapamıyorum, önümü göremiyorum veya işte ben haksızlık yaptım, ben geri durayım. Hayır, böyle bir durum söz konusu değil aslında arkadaşlar. Yani sizler de kendi davanızda eğer haksız olduğunuzu düşündüğünüz bir durum söz konusuysa karşınızdaki insana karşı üstüne gidin arkadaşlar. Yani e, kaybetmeden önceki son duraktır aslında bazı şeyler. Üstüne gitmeniz gerekir. Açıklama yapmanız gerekir. Bir şeyleri gerçekten netleştirmeniz gerekir. O yüzden de bence burada pes edilmemesi gereken bir durum söz konusudur. Yani e, engellere takılıp e, yapamıyorum, edemiyorum denilmemesi gerektiğini ben kendi adıma düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Çünkü e, aklınızdaki kişinin burada e, engel teşkil eden durumu e, evet başka bir enerjidir ve o enerjiden tam anlamıyla çıkamadığı sürece de belki gerekli açıklamaları yapmakta zorlanıyor olabilir. Ama şunu da e, söyleyebilirim. E, burada e, bu engel teşkil eden durumla alakalı da ben e, yakın gelecek içerisinde kendi adına çözümler bulacağını da söyleyebilirim arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Evet. Çünkü burada akıllıca durumu idare eden e, bir e, enerji söz konusu. Kesinlikle. Ve sizden de aklınızdaki kişi kesinlikle sizden bazı haberler almak istiyor. Kesinlikle irtibat kurmak istiyor. Kesinlikle iletişime geçmek istiyor arkadaşlar. Ve büyük bir pişmanlık söz konusu. Ama iki arada bir derede kalma durumun söz konusu olduğu gibi. Biraz daha soğukkanlılıkla idare edilebilecek bir durum içerisindesiniz gibi görünüyor arkadaşlar. Bakalım olası süreç kartlarına. Oo. Ve sonuç kartları istemiştim ben After Tarot'tan. Arkadaşlar bakar mısınız kartlara? <laughs> Şöyle göstereyim. Kupası, yıldız ve denge kartı geldi arkadaşlar. Bakın şöyle şunları kaldırayım.
Bakın arkadaşlar, e, aklınızdaki kişi sizinle beraber tekrardan bu aşkı yaşamak istiyor. Ve ben kadersel olduğunu düşünüyorum. İşte biraz önce de size dediğim gibi o üçüncü kişilerin enerjileri aradan çıkacak ama e, biraz daha zamanı var arkadaşlar. Biraz daha zamanı var. O engel teşkil eden durumdan kurtulacaksınız ama gerçekten birazcık daha soğukkanlı olmanız gereken, hem karşı tarafın hem sizin e, biraz daha akışta kalmanız gereken, e, biraz daha bence e, sabırlı olmanız gereken bir durum söz konusu gibi görünüyor. E, çünkü aklınızdaki kişi sizden vazgeçmemiş arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizi bitirmemiş. Eğer böyle bir düşünceniz varsa, onda bittim mi, benden vazgeçti mi, neden iletişim kurmuyor, neden bana açıklama yapmıyor, neden gelmiyor, neden net değil diyorsanız eğer, bakın arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor ve sizinle bu aşkı yaşamak istiyor. Çok net verdi kartlar. Çok net. Ve zaten siz evren tarafından da bu aşkı yaşamanız için bir araya getirilmişsiniz. Çünkü aranızda bağlantınız kadersel bağlantı ve burada birbirinize karşı e, gerçek anlamda e, çok fazla çekileceğiniz ve birbirinize karşı o e, isteklerinizin ve arzularınızın artacağı bir durum söz konusu ve dileklerinizin gerçekleşeceği bir durum söz konusu. Ve sistem sizi zaten dengeye getiriyor arkadaşlar. Yani aradaki engelleri kaldırıp sizi dengeye getirecek. Lütfen şu zorlu enerjilerde akışta kalmaya çalışın. Ee, çok kolay e, <laughs> pes etmeyin. Biliyorum çok uzun zamandan beri sabır gösteren, bekleyen arkadaşlarım var. Çok zor olduğunu biliyorum arkadaşlar. Gerçekten biliyorum. Hepinizi çok iyi anlıyorum. Mesajlarınızı da okuyorum. Okumaya çalışıyorum daha doğrusu yoğunluk arasında. Bazılarını gözden kaçırıyor olabilirim. Ne olur kusuruma bakmayın ama sabır göstermeniz gereken bir durum söz konusu burada arkadaşlar. Evet. Ama bakın bu sabır gösterme durumunda kendinizden ödün vermeden, kendinizi incitmeden, kendinizi kırmadan lütfen akışta kalarak sabır gösterin. Çünkü siz bu aşkı yaşamayı hak ediyorsunuz. Çünkü sizin kadersel bir bağlantınız var. Çünkü sistem arka planda sizi dengeye getirmek için uğraşıyor arkadaşlar.
Sadece aklınızdaki kişinin artık o uyanışı yaşaması gerekiyor ki ben bazılarında o uyanışı yaşadıklarını düşünüyorum. Ama enerjiler maalesef ki çok fazla e, bizlerle oynuyor diyebilirim. Yani e, ister istemez gün gün enerjiler değiştiği için e, bence onlar da şu an nasıl bir durum içerisinde olduklarını anlamakta zorlanıyorlar arkadaşlar. O yüzden lütfen şu üç kartın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ben sizin yerinize aldım, kabul ettim, öyle de oldu diyorum sonuç kartlarıma. Ve bakın arkadaşlar, zaten çok güzel bir enerjiyle başladık. Bakar mısınız? Enerjisi zaten bu. Şu el kol bağlı olma durumunu e, bir kenara şöyle koyuyorum. Şu enerjinin güzelliğine bakın. Sizi gerçekten seven ve sizin de onu sevdiğinizden emin olan bir enerji söz konusu arkadaşlar. Lütfen umutsuzluğa kapılmayın. Umutsuzluğa kapılmayın. Sabırla kendi tekamül yolunuzda vermemiz gereken sınavlarımız var arkadaşlar. Ve biz o sınavları vermeden e, biliyorsunuz amaçlarımıza ulaşamıyoruz. E, hayat derslerimiz var. Bunlar da e, bizim hayat derslerimizin bir parçası. O yüzden lütfen akışta kalın. Kendinizi rahatlatın, enerjinizi rahatlatın, olumlu yönde düşünün ve lütfen aranızdaki bağlantıya, sürecinize inanın. Çünkü aklınızdaki kişi sizden hiçbir şekilde vazgeçmemiş arkadaşlar. Size tekrar geri gelmek istiyor. Sadece şu an belki de e, sizden korkuyor, tavrınızdan korkuyor, e, söylemlerinizden korkuyor veya hayatındaki o diğer engeli tam anlamıyla çıkaramadığı için size tam net bir adımla gelemiyor. Ama diyor ki ben bunu başaracağım diyor. Ben bunu başaracağım ve seninle beraber bu aşkı da yaşayacağım diyor. Hem de dengeye gelerek diyor. Hadi bakalım öyle de oldu diyelim arkadaşlar inşallah. Bugünlük açılımım bu kadar. Ee, evrenin ve bütünün hayrına olsun. Beni dinleyen bütün arkadaşlarıma şifa olsun inşallah. Ee, inşallah yarın tekrar yeni bir video ile karşınızda olurum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bana ulaşmak isterseniz Instagram hesabım Angels Tarot'tan ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.